Öncelikle şunu söylemem gerekir. Yani bugünkü maçın toplamına bakıldığı zaman 90 değil toplamda hatırlarsanız 100-101 dakika oynanan zaten bir maç oldu. Her iki tarafa da haksızlıklar yapılan veya her iki tarafın da mağdur olduğu çok pozisyon oldu. Yani ben burada izin verirseniz böyle dakika dakika veyahut da saniye saniye hangi pozisyonlarda nasıl mağdur olduk, bunun edebiyatını buradan yapmak istemem. Gerçekten. Çünkü günün sonu itibariyle 10 kişiyle maçı bitiren zaten biziz. Yani baktığınız zaman. Her iki takım bu anlamda 11 ile başladı ama 10 kişiyle dediğim gibi yani işin mağduriyet edebiyatını yapmak istemem. Yani hakemlerle ilgili şu an bir şeyleri söylemekten çok işin hak eden neticesinde gerçekten haklı zaferimizi, haklı galibiyetimizi daha çok konuşmayı da tercih ederim. Burak Elmas Başkan'ın fikirlerine saygı duyarız elbette. Biz diğer bütün noktalardaki değerlendirmelerimizi Sayın Başkanımızla da beraber, hep beraber bu anlamda değerlendirmelerimizi yaparız.
Toplantıya çağırırlarsa icabet etmeyi düşünür müsünüz?
Şu an biz bunu kendi içerimizde değerlendirmek isteriz elbette. Ama yani şunu da söyleyeyim. Geçen hemen bıraktığımız, daha doğrusu geçmiş yılda bariz hakem hatalarıyla 14 puan kaybetmiş olan bir takımın yöneticisiyim ben. Ayrıca yani bugün biraz önce de söyledim zaten 10 kişiyle sahada mücadele etmiş ve galibiyeti sonuna kadar hak etmiş olan bir takım olarak yani çıktık. Yani bu anlamda bir mağduriyetten bahsedecekse belki bizim söyleyecek çok daha fazla şeyimiz olmalı diye düşünüyorum ama bu güzel akşama çok yakıştırmıyorum bunu. Teknik kadronun günün sonu itibariyle ana sorumluluğunda olan bir şey. Yani bizim futbolcuların aşağı yukarı ama teknik kadrolarda bildiğiniz gibi elinizdeki bu anlamda yani oyuncuların oynamak istediği oyun stili, kapasitenin nasıl efektif bir şekilde kullanacağı, bunların hepsi hesap ediliyor, kitap ediliyor nihayetinde. Bugün böyle bir değişikliği tahmin ediyorum neticesinde son derece iyi gördüğümüz için biz de hep beraber büyük bir memnuniyet duyduk. Ama günün sonu itibariyle hocamız bu işin tek patronudur. Ali Başkan'ın da daha önce de söylediği bir şey vardı. Maçın sonucu ne olursa olsun hocamızın arkasındayız. Aynen bugün de olduğu gibi ve hakikaten de zaferle kapattığımız bir maçın akşamından hocamıza buradan tekrardan ekstra teşekkürlerimizi iletiyorum. Yani geçtiğimiz maçlarda işte direkten topan, direkten bu anlamda dönen onlarca belki de yani 4 net pozisyonumuz vardı hemen geçtiğimiz bu anlamda maçlarda. Yani penaltının direkten dönmesinden tutun da diğer bütün anlara kadar. Bugün yani işin güzel tarafı futbolcularımızın hiçbiri işi şansa bırakmadılar. Ve nihayetinde gerçekten çok hak ettiğimiz bir son dakikalarda gelen goldü. Hakikaten ama çok isteyerek oynanan bir oyun vardı. Yani 10 kişisiniz, sanki gerçekten 12 kişilik oyun oynayan bir kadro vardı. Ve sonuna kadar da hak ettiğimiz bir neticeyle golümüzü de bu anlamda bütün Türkiye'deki Fenerbahçelilere armağan etmiş olduk Crespo. Yani hakikaten Çok keyifli bir akşam olmasında fazlasıyla sağlamış oldu. Ama tekrarlamış olayım. Henüz daha bir hayli puan var önümüzde. Daha yolun başındayız. Daha onlarca, yirmilerce haftamız var. Yapmamız gerekenleri ama son derece iyi biliyoruz. Bu hikayenin sonu güzel bitecek. Çok teşekkürler.